Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize arkadaşlar.
Bugün tek ayak üstünde en çok duran oynuyoruz.
Bugün lan
Gel Defne şöyle. Ayağımız görünecek şekilde. bir, iki, üç, başla.
üç. Arkadaşlar çok kaldıramıyorum. Öyle düşüyorum. Mavilere basmaca oynayacağım. Tek ayak üstünde. Tutunmak var mı?
Yok.
Peki böyle durmak var mı? Abi.
Dur. Defne göremiyorum, gel.
Böyle durmak. Hı. Ay. Abi böyle durmak var mı?
Hadi istediğin gibi dur ama tek ayak üstünde dur.
Anne. Ayağım ayağım.
Dedi. Kaybettin.
Ayağım bir geldi.
Defne gel. Bir şey olmaz, gel.
Şu bana.
Arkadaşlar. Bay bay. Defne dediğine o acıya katlanması lazımdı. Bay bay.
Bay bay.
Bir saniye anne. Arkadaşlar bay bay.
Görüşürüz.